Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda akşam yemeği için kukuşa yapacağım arkadaşlar. Burada iki su bardağı un var. Belki de kukuşa ne diyeniniz olur, bilmeyeniniz vardır. Beraber kukuşamızı yapacağız. Sizler de öğrenmiş olacaksınız. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu da içerisine attım. Biraz daha koyuyorum. Benim tatlı kaşığım küçük çünkü. Şöyle bir karıştırıyorum unumla tuzumu. Çok kolay bir yemek arkadaşlar. İster akşam yemeğinde, ister ara öğünlerinizde hem ekmek hem aş dediğimiz eskilerin e, annelerimiz, babaannelerimiz böyle hamur işler yaptığı zaman hem ekmek olsun hem aş olsun derlerdi. Bunu şöyle bir kreplik hamur haline getireceğim. Pürüzsüz bir hamur yapacağım. Yavaş yavaş su ekleyerek hamurumu açıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kreplik bir hamur yaptım. Gördüğünüz gibi yaklaşık iki su bardağı da su koydum. Tam iki su bardağı değil, iki su bardağından şöyle şu kadar kaldı. Şimdi şöyle yirmi altı santimlik bir krep tavam var. Burada bunları hamurumu krep yapacağım arkadaşlar. Tavam da ısındı ocağımda. Hemen hamurumu döküyorum arkadaşlar. Tavanız ne kadar büyük olursa olsun, büyüklüğünü küçüklüğünü bir kepçe iki kepçe diye bir şey yok. Tavanızda hamur kaplayana kadar koyun hamurunuzu arkadaşlar. Bu şekilde. En büyük ocağımın biraz kısık ayarında pişiriyorum. Hamuru şöyle. Isısı da bu. Krebin pişmesini bekleyeceğim şimdi. Hamurum bitene kadar bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Kontrol ediyorum. Krebim pişmiş. Hemen öbür tarafını çeviriyorum. Biraz öbür tarafının pişmesini bekleyeceğiz.
Krebimin arka tarafı da pişti. Artık ben onu alıyorum. Şöyle servis tabağıma koyuyorum. Evet arkadaşlar, kreplerim de pişti. Benim üç tane geldi. Benim bardağım iki yüz miligramlıktı. Şimdi kreplerim soğurken ben de iki yemek kaşığı tereyağımı ocağımda eriteceğim. Daha sonra ayrıntıları sizlere göstereceğim. Tereyağım da cazır cuzur eriyor. Bakın arkadaşlar, tereyağım şöyle köpürmeye başladı. Tereyağı bir ilk koyunca böyle köpürmeye başlar. Sonra bu biraz çözülür derdi büyüklerimiz. Biz de o kelimeyi kullanıyoruz. Belki yanlış mı bilmiyorum artık, siz ne kullanıyorsunuz. Ee, sonra daha sonra da tereyağım bak köpürmesi kesildi. Biraz sonra tekrar köpürüp böyle, e, kabarınca taşma durumuna gelecek gibi olduğu zaman tereyağı olmuştur. Ocağımızı kapatmamız lazım. Aksi takdirde tereyağımız yanar. Ve bu şekilde bırakırsak görüyorsunuz dibinde beyaz beyaz beyazlıklarda biz bunları tortu derdik deriz. Büyüklerimiz tortu derlerdi. Bu tortusunu dökmeyiz biz yemeğin üzerine. O dibinde kalır. Bu bilgileri de size vermek istedim. Belki bilmeyenler vardır. Bakın tereyağım tekrar kabarmaya başladı. Biraz pembeleşti. Artık bu tereyağınız eridi demektir. Tereyağı haline gelmiş demektir. Hemen ocağımı kapatıyorum. Ve biraz şöyle birkaç dakika geçtikten sonra içerisine bir çay kaşığı kırmızı toz biber atacağım. E, acı sevenler pul biber de atabilir. Ben acı yemiyorum. Onun için ben atmayacağım. Hemen ocağınızı kapatır kapatmaz e, biberi atarsanız biberiniz yanar. Biraz soğutalım tereyağımızı. Tereyağımın ilk sıcaklığı geçti. Hemen bir e, çay kaşığı kırmızı toz biberimi atıyorum içerisine. Karıştırıyorum. Tereyağımı bir kenara aldım. Şimdi de yaptığım krepleri şu şekilde küçük küçük parçalıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Kreplerimin hepsini bu şekilde parçalayacağım. Evet arkadaşlar, kreplerimi şöyle gördüğünüz hepsini parça parça parçaladım. Şimdi üzerine bolca sarımsaklı yoğurt döküyorum. Benim sarımsaklı değil. Sarımsağı çok yemiyorum. Siz isterseniz sarımsaklı dökebilirsiniz.
Yani bir su bardağından arkadaşlar bir krep geliyor. E, bardağınız yüz seksen miligramlıksa. Gerçi tavanızın büyüklüğünü küçüklüğüne göre değişim yapabilir ama ben krep tavasını yaptım. Size daha büyük bir yanmaz yapışmaz tavanız varsa onda da yapabilirsiniz tabii ki. İlla ki krep tavası diye bir şey yok. Üzerinde tereyağımı döküyorum. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka deneyin derim. Çok kolay bir yemek. Bir tadına bakmak istiyorum sizin yanınızda hiç e, yaptığım yemeklerin tadına bakmıyorum yanınızda. Bunu bir bakmak istiyorum. Hmm. Nefis bir şey arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bir videom daha sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.